Atatürk Çiçeği. Amerika'daki Vanderbilt Üniversitesi'nin başarılı profesörlerinden Doktor Kirk Land, uzun süren çalışmalarının ardından yeni bir çiçek üretmişti. Yeşil yaprakları, kan kırmızısı çiçekleriyle çok güzel bir süs bitkisiydi bu. Profesör, meslek hayatında ilk kez böylesine güzel bir çiçek üretmişti. Bunu düşündükçe kendini her zamankinden daha mutlu ve heyecanlı hissediyordu. Sıra çiçeğine güzel bir ad vermeye gelmişti. Doktor Land için çiçeğinin adı en az onu üretmek kadar önemliydi. Günlerdir düşünüyor ama ne yazık ki uygun bir isim bulamıyordu. O gün aradığı adı bulacağını umut ederek laboratuvarına gitti. Bir yandan çalışıyor, bir yandan da çiçeğine isim arıyordu. Aklına bir takım isimler geliyor fakat her seferinde hayır hayır bu da uygun değil diyerek hiçbirini beğenmiyordu. Öğle saatleri olmak üzereydi. Laboratuvarının kapısı iki kez çalındı. Bugün kimseye randevu vermemişti. Bu davetsiz konuk kim olabilir ki diye düşünerek kapıyı açtı. Karşısında uzun zamandan beri görmediği bir profesör arkadaşı duruyordu. Doktor Land arkadaşını gördüğüne çok sevinmişti. Hemen onu içeri davet etti. Biraz sohbet ettikten sonra "Sana bir sürprizim var, bir dakika bekle lütfen" diyerek gitti ve ürettiği çiçeği getirip arkadaşına gösterdi. Onun görüşünü almak istediği her halinden belliydi. Arkadaşı çiçeği eline alarak incelemeye başladı. Daha öncesinde uç yapraklarının böyle kıpkırmızı çiçeğe dönüştüğü bir süs bitkisi görmemişti. "Hmm," dedi. "Doğrusunu söylemek gerekirse güzel bir çiçek üretmişsin. Tebrik ederim seni. Peki adını ne koydun?" diye sordu. Doktor Land gülümsedi. "Bu zor bir soru. Günlerdir üzerinde düşünüyorum ama henüz ona uygun bir ad bulamadım. Bulduğumda seninle paylaşacağımı bilmeni isterim," diye yanıt verdi. Doktor Land'ın arkadaşı değerli bir şeye isim vermenin ne kadar zor olduğunu biliyordu. İstemsizce sakalıyla oynamaya başladı. Birisine yardımcı olmak istediği zamanlarda genellikle böyle yapardı. O anda laboratuvarın içerisinde bir sessizlik hakim oldu. Bir süre daha böyle devam ettikten sonra arkadaşı "Buldum, çiçeğine en çok yakışacak adı buldum" diye haykırarak sessizliği bozdu. Ardından "Türkiye'de bir Amerikan kolejini ziyaretim sırasında tanımıştım onu. Ondaki doğa sevgisi ve bilgisi beni kendisine hayran bırakmıştı. Şimdiye kadar böylesine değerli bir liderle ne tanışmış ne de adını duymuştum" diye konuşmasını sürdürdü.
Doktor Land bu sözlerin ardından arkadaşını kendisine böyle hayran bırakan lideri iyice merak etmişti. Sabırsız bir şekilde "Kim bu lider? Haydi daha fazla meraklandırma da adını söyle," dedi. Bu değerli lider Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Bence çiçeğinin adı Atatürk olmalı, dedi arkadaşı. Doktor Land arkadaşının gözlerine bakarak Atatürk, Atatürk diye birkaç kez kısık sesle tekrarladı. Mustafa Kemal Atatürk hakkında çok şey bilmemesine karşın ondan etkilenmiş ve adı kulağına hoş gelmişti. Arkadaşının bu teklifini hiç düşünmeden kabul etmeye karar verdi. Çünkü bu başarılı bilim insanının birisinden böylesine hayranlıkla bahsettiğini ilk kez duymuştu. Bunun üzerine Atatürk adının tescil edilmesi için Dünya Bitki Bilimi Dairesi'ne başvurdu. Burada Atatürk'ün yaptığı çalışmaların anlatıldığı toplantıda Profesör Doktor Kirkland'ın ürettiği çiçeğin adının Atatürk konulmasına oy birliği ile karar verildi. Atatürk için doğa ve onun vazgeçilmez süsleri olan çiçekler çok değerliydi. Ama Atatürk çiçeğinin ayrı bir önemi vardır. Çünkü o çiçek çok sevdiği iki renkten oluşuyordu. Bu renkler yeşil ve kırmızıydı. Yeşil doğanın, kırmızı da bayrağımızın rengiydi. Atatürk için doğa ve Türk bayrağı vazgeçilmezdi. Kasım-Aralık aylarında açan Atatürk çiçeği kısa sürede birçok ülkede insanların sıkça tercih ettiği bir süs bitkisi olmuştu. Bir çiçeğe adı verilen dünyadaki tek lider Atatürk'tü. Hikmet Ulusoy.